Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Niye bunu iki defa söylüyorum? Ne kadar saçma bir iş oldu. Neyse, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Beni tanıyorsunuz zaten. Kaçıncı videomuz bu? Evet arkadaşlar, bugün 1000 abone özel çekiyoruz. Vay canına, 1000 abone özel Minecraft. Ve arkadaşlar maalesef final. Evet arkadaşlar, 45. bölüme geldik. Artık finalini veriyorum. Abi çok üzgünüm. <laughs> Çok üzgünüm arkadaşlar. Şuraya bak, final. Final boşuna gitti bu odunlar da abi. Ne yapacağız bu odunları hacım? Bilmiyorum. Final bence biraz saçma oldu ama neyse. Final veriyorum işte artık yani. Yapacak bir şey yok. Final ne veriyoruz? Hemen Game Mode'a Arkadaşlar evet, biraz saçma oldu ama bilmiyorum yani neden böyle bir şey yapıyor. Yanlış oldu, bir dakika. Onu yapacaktım da başındaki şeyi koymam için bir saat yapmama gerek yoktu. Neyse. Game mode pardon 1. Eşyalarımı atıyorum arkadaşlar. Üzülmeyin. Tekrardan bir daha bunları game mode'dan almıştım. Artık bir daha öyle game mode falan kullanmayacağım. Şimdi şöyle çakmak. Tamam. TNT. Ay TNT. TNT. TNT <laughs> tamamdır. Bu evi yakacağım arkadaşlar artık. Çünkü final veriyoruz yani. Bilmiyorum, biraz final yani bilmiyorum, biraz saçma bir yerde oldu ama artık final vermek istiyorum. Çünkü 40 bölüm çektik ve bu bence benim için yeterli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani sizin için de yeter bence. Zaten oyun videolarına gene devam edeceğim. Başka oyun videoları çekeceğim. Daha güzel oyun videoları. Bu da Minecraft kadar Minecraft çok seviyorum. Minecraft'a devam edeceğim. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Ama başka oyun videoları da çekeceğim. Onun için üzülmeyin. Şöyle TNT'leri koyalım. Patlasın bunlar. Şöyle o arada gidip başka yerleri yakalım. Oyun şu anda kasıyor. Onun için çok özür diliyorum. Oyun bayağı kasıyor. Şuradan çıkalım. Şurayı da yakalım abi. Daha köpek evi yapmıştım. Köpek evini bile köpek koyamadık içine. Öldürdüm <laughs> köpekleri ama hayır pardon kurtlar. Siz öyle yapmayın. Ben oyun anladınız mı? Gene aslında ne olmuştu? Ben öldürmüştüm. Bir de daha utanmadan söyleyeyim. Özür dilerim, tamam. Şöyle bu evimi de yakıyorum. Final vermek üzücü oldu ama yani artık bitirmem lazımdı. Anladınız? Bitirmem lazımdı bence. Çünkü bayağı bir uzun süredir Minecraft videoları çekiyorum. Yani bir aydan beri Minecraft videosu çekiyorum. Artık başka oyun videoları da çekeceğim. Siz de sıkılmayın. Hep oyun videosu mu olur yani? Daha ağaç evimizi yeni yapmıştık bak. Yani daha kuramadım bile ağaç evimi ya. Tüh. Tüh.
Tüh ya tüh. Şöyle patlayın. Bence bu yanmıyor. Neyse tamam. Şuraya da karpuz tarlamızda. Her tarafı şöyle. Şöyle mahvedelim. Abi çok üzücü gerçekten benim için bu yani. Alan açtım, alanı bile kullanamadım. Yok böyle bir dünya ya. Niye final vereyim ki? Şimdi bir de yani artık verdik finali. Bir de çok kasıyor oyun. Şöyle tamam, şöyle yukarı çıkıyorum 2 dakika. Şöyle bir görelim evimizi. İyice yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Tarlamız da var daha. Tabii. Baksanıza şu tarlaya. Toplamıştım bu arada ben tarlayı. Neyse. Şöyle artık son veriyorum bu oyunda. Yani sonu değil. Bu obsidiyen bir şey olmaz mı? Deneyelim bakın. Oyun çok kasıyor. Bunun için gerçekten özür dilerim. Şöyle geriye gideyim. Şöyle arkadaşlar, bu dünya artık bitti. Videomuz 4 dakika 20-30 saniye olmuş olabilir. Bu videoda final veriyorum. Gelin hadi şu ormanda yakalım. Bari. Aslında siz de sakın böyle bir şey yapmayın. Ben oyun olduğu için yapıyorum. Oyunda da yapmayın. Ben final veriyorum yani. Niye her şeyi mahvediyorum ki? Bu arada bir daha bu dünyayı kullanmayacağım. Yani ben bu dünyayı sileceğim. Bilmiyorum, kullanacağımı düşünmüyorum. Allah bilir. Bilmiyorum artık final. Finali vermeyi gerçekten bence gerekli yani. Bunu finalini vermek. Şu artık başka bir oyun videoları. Ama bu oyuna da devam edeceğim. Üzülmenize gerek yok. Eğer çok istek gelirse sezon 2'ye başlayacağım. Video isimleri de yavaş yavaş değiştiriyorum zaten. Sezon 1 falan. Onu da takip ediyorsanız beni bilirsiniz. Zaten bence. Tamamdır. Şöyle hemen gidelim. Bayağı bir yaktım bu ormanı. Evet. Şöyle devam ediyorum. Arkadaşlar şöyle. Şöyle git git git. Bir tane de TNT patlatalım bari. Şöyle hop. Oyun çok kasıyor gerçekten, bunun için çok özür dilerim. Hemen buradan uzaklaşalım. Evet. Maalesef bitti. Bu Minecraft serüvenimiz yani 43 bölüm sürdü. 43 mü? Yok, 43 değil galiba. Neyse işte ne kadar sürdüyse. Bu ev TNT ile de bu ev yanmaz bence. TNT aha zaten bunlarla patlıyor şu gördüğünüz üzere. Şöyle bu evi de patlatalım.
Şöyle abi bu da dağıldı. Daha evin içini yapamadım. Evin içini yapamadım be. Evin içini yapamadım be. Çok kasıyor arkadaşlar. Bunun için gerçekten özür dilerim. Sesim niye öyle çıkıyor benim? Cızırtı olduysa benden gelmiş olabilir. Onun için özür dilerim arkadaşlar. Şöyle şurayı da. Burada oyun kasmıyor mesela. Güzel. Şöyle artık bitti. Maalesef arkadaşlar inşallah üzülmemişsinizdir. Tekrardan başlamayı düşünüyorum ama bilmiyorum. Belki şu aralar tek ondan devam ederim. Bence aklımda bayağı bir oyun videoları var. Onlara dönmek istiyorum birazdan. Başka oyun videoları da çekmek istiyorum. Yani tek bir oyun videosuyla YouTuber olmak <laughs> biraz bilmiyorum. Bitti. Bölüm bu kadardı arkadaşlar. Yani şu anda bitirmeyeceğim. Ormanı yakıyorum da. Biraz saçma olmuş olabilir. Hadi gelin bir TNT'den ev yapayım. Hadi TNT'den ev yapalım. Şöyle küçük bir ev. Çok küçük bir ev. Şöyle. Mahvettim gerçekten yani. Dünyayı ay, ses geldiği özür dilerim arkadaşlar. Benden gelmiş olabilir. Bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi nasıl patlatacağım biliyor musunuz? İyi izleyin. Final. Final bölüm. Maalesef arkadaşlar üzülmeyin. Tekrardan çekeriz isterseniz. Allah'ın izniyle. Üzülmeyin. İçini falan düzmeyeceğim. Demir kapı koyalım. Bakalım demir kapı ne kadar sağlam. Alakası var yani. Şöyle bir de basınç plaketi. Ay basınç plaketi. Evet çok mantıklı cümleler kuruyorum kesinlikle. Şuradan. Abi gitti. Şurada olması lazım. Evet buradaymış. Hatta durun bununla patlatmak istemiyorum. Şöyle şununla. Hadi bakayım ya Allah bismillah. Kaç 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 kaç. Evet gördüğünüz üzere Minecraft'ta ne yaptık? Gördüğünüz üzere bu dünyada artık oynanır ama bilmiyorum, dünyayı bayağı şöyle bitti. Yani bitirdim artık. Arkadaşlar bu arada bu videoya 100 like istiyorum. Aa burada köpekler varmış be. Üzücü oldu. Şart değil. Bom bom. Şöyle bom. <laughs> Ne alakası var abi. Şöyle ormanı yakıyorum. Bu videonun 10 dakikası olması için çok boş <laughs> yapacağım. <laughs> Şöyle. Şöyle hop. Ya tamam, yeter abi. İnsanlar sıkılmış olabilir. Şöyle boğazımı kaşıdım. Şimdi ne yapabiliriz? Şunlar patlıyordu galiba sanırsam. Alayım onu. Deneyelim. Patlıyor. Evet, patlıyor. Gelin. Haydi bunları patlayalım. Patlatalım. Tamam. Şöyle. Şöyle. Patlatıyorum bunları. Bunu da denemiş olduk. Bizde patlatıcı madde çok var mı? İki tane patlatıcı madde var. Bunun videosunu çekebilirdim ama iki tane varmış. Şöyle zaten bu çok mutlu değil yani, biraz mutlu. Şöyle. Abi ne yapayım ben daha buraya yani. Oyunu bitirdik. Yani ejderhaya gitmiyordum. Bilmiyorum. Çok önemli bir şey değil bence ejderhaya gitmek, aslında önemli de. Aslında öyle final verebilirdim. Güzel olabilirdi. Normal böyle bir şey yaparak final vermek bilmiyorum. Biraz saçma olabilirdi gerçekten yani. Bence böyle verdim. Ben böyle verdim. Bence de böyle güzel oldu. Şöyle. Hop hop hop, topraklar yanmıyor ama neyse, şöyle bir görüntü vermiş olalım. Evimize gidelim mi? Son haline bakalım bulursak. Karlı bir biyomdayım. Ev şu tarafta galiba. Bir gideyim. Zaten ev bulamazsak da çok umurumda değil yani. Zaten finaldeyiz abi. Umurumda değil de takipçilerime göstermek istiyorum. Neredesin evim? Şurada galiba. Bence burada olması lazım. Ses geldiyse benden gelmiş olabilir. Tekrardan kusura bakmayın diyorum. Şurada ne var? Bu ne? Buraları ben yapmıştım galiba. Evet, buradan gidiyoruz galiba. Sanırsam. Geliyorum oraya doğru. Beni bekle. Evim nerede? Şurada görme. Bak görmüyordum. Abi oyun maf burada kasıyor biraz. Abi ben bu eve ne uğraşmıştım be. Abi evin haline bak. Ses geldi bindiğini. <laughs> Ben niye bunu sürekli söylüyorum? Abi evi ne yaptım ben? Oyun çok kasıyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Bay bay.